Merhaba, bu hafta konumuz insan nefes çalışmalarıyla kilo verebilir mi? Breath Hub uygulamasının reklamlarını belki de görmüşsünüzdür. Düzenli nefes çalışmalarıyla nasıl kilo verildiğini açıkladığım. Şimdi biraz daha detaylı bir açıklama yapacağım. Düzenli nefes çalışmalarının özellikle hücresel solunumda bulunan oksijeni arttırabilecek bir takım nefes egzersizlerinin kişinin ihtiyacı olan enerjiyi yoğun oranda nefesinden alabilmesi sebebiyle kesinlikle kilo vermeye yardımcı olduğu tıbben çok yaygın bir bilgidir. Bizler ana enerjimizi nefesten alıyoruz. Ayrıca diyafram nefesi gibi bazı egzersizler metabolizmayı hızlandırarak kilo vermeye katkıda bulunur. Bugün özellikle hücresel solunum konusuna değinmek istiyorum. Çünkü geçen hafta Breath Hub ekibinden aldığım bilgiye göre nefes çalışmalarıyla kilo ver, ver, vermenin hızlanacağını anlattığım videonun altına çok yorum gelmiş ve e, Nefes Bilimleri Fakültesi olarak yaptığımız çalışmalardan belki de habersiz olan kişiler için böyle bir aydınlatıcı video çekme gereği duydum. Çünkü bilimsel olarak ispatlamayacağımız aslında hiçbir şeyi konuşmuyoruz ve anlatmıyoruz biz ekip olarak. Dünyadaki tek Nefes Bilimleri Fakültesindeki tek Türk e, fakülte üyesi olarak ve bu konuda bilimsel çalışmalar yapmış bir kişi olarak özellikle hücresel solunumu biraz daha detaylı anlatayım istedim. Bildiğiniz üzere tüm canlılar yaşamsal işlemlerini devam ettirebilmek için enerjiye ihtiyaç duyarlar. Ve vücudun enerji üretebilmesi için öncelikle oksijene ihtiyacı vardır. Hücrelerimizde oksijen eksikliği olduğunda, ki yanlış nefes alışkanlıklarınız varsa kesinlikle bu olacaktır. Ne kadar yemek yerseniz yiyin, bedenimiz ihtiyacı olan enerjiyi fiziksel olarak alamadığı için, nefesten alamadığı için o enerjiyi üretemeyebilir. Birçok kişi sadece bu sebeple, yani fiziksel enerji açlığı olduğu için aşırı yemek yeme ihtiyacı duyar ve kilo alır. Yani sadece psikolojik bir açlık değil aslında aşırı yemek yeme alışkanlığı ve bu alışkanlığın kökündeki sorun. Bedenimiz enerjiyi kimyasal bir formda çoğunlukla A T P yani adenosin trifosfat diye adlandırılan bir molekül halinde üretir ve depolar. A T P kullanıldığında vücut ısı enerjisi üretir, enerji üretir, saf enerji ve bu da gündelik hareketlerimizi hayatımıza devam etmek için, karşılamak için kullanılır. Bu reaksiyon A T P'yi A D P'ye yani adenosin difosfata dönüştürür ve açığa çıkan enerji de bedenin tüm kimyasal reaksiyonlarını beslemek amacıyla kullanılır. A T P'yi bedeninizin ana yakıtı olarak düşünebilirsiniz. Ana enerji kaynağı ve beden A T P üretebilmek için oksijene ihtiyaç duyar. Yanlış nefes alışkanlığınız varsa hücrelerinizde yeterince oksijen olmadığı için A T P yeterince üretilmez. Bu nedenle yanlış nefes alışkanlığı veya nefes darlığı gibi problemleri olan kişiler kendilerini gün içinde yorgun hissederler ve çok sık acıkırlar.
Eğer Covid geçirmiş olanlarınız varsa hatırlayacaksınız, akciğer kapasitenizin tamamını kullanmadığınız için vücudunuzda hücresel solunumda yeterince oksijen olmadığı için yorgun hissettiniz. Bedeninizde hücresel solunum tam anlamıyla gerçekleşmediği zaman yorgun hissederiz. Ve bu sebeple de aşırı yemek yeriz. Yani nefesten alamadığımız enerjiyi yemekten almaya çalışırız. Bu nedenle de yanlış nefes alışkanlığı olan kişiler daha hızlı kilo alırlar. Çünkü bedendeki oksijen yetersizliği sebebiyle oluşan A T P yoktur, eksiktir. Ana yakıt ihtiyacı olmadığı için kilo alırlar ve metabolizma hızına girmiyorum bile. Çünkü metabolizma hızını da bu etkiliyor. Peki beden oksijeni kullanarak enerjiyi nasıl üretir? Bunu biraz daha açıklamak istiyorum. Oksijen akciğerlere nefes yoluyla taşınır ve oradan kana nüfuz eder. Kırmızı kan hücreleri içinde bedenin her yerine taşınır. Yani nefesle soluduğumuz oksijen kan hücreleri sayesinde, kırmızı kan hücreleri sayesinde bedenin her yerindeki dokulara, hücrelere salınır. Buna da hücresel solunum denir. Oksijen buradan hücrelerin içine tek tek girer ve mitokondri denilen minik enerji santrallerini bulur. Hücrenin mitokondrisinin içinde de oksijen elektron nakil zincirinin bir halkası haline gelir. Elektron nakil zinciri montaj hattı gibi işlev gören bir grup kimyasaldan oluşur. Bu montaj hattının üzerinde oksijen elektrik yükünün akıntı yönünde aktarılmasına yardımcı eder. Yükün hareketi güç üretir ve bu güç A D P'ye bir fosfat molekülü ekleyerek onu yeniden A T P'ye yani saf enerjiye dönüştürür. Yani montaj hattında bedenin enerjisini yeniden doldurmak, vücuda nakit ikmali yapmak amacıyla oksijen kullanılır. Gerçekte bedendeki oksijenin yüzde doksan dokuzundan fazlası bunun için sarf edilir. Yani enerji üretimi için. Ve düşünün, eğer yanlış nefes alışkanlığınız varsa ve yeterince oksijen hücrelerinize gitmiyorsa bu saf üretilen gündelik hareketlerimiz için ihtiyacımız olan enerjinin bir bölümü üretilemiyor. Peki o zaman ne oluyor? Hücrelere yeterince oksijen gitmezse ne oluyor? İşte yanlış nefes alışkanlığı olan bir kişinin bedeninde şöyle bir şey oluyor. Bir kere yanlış nefes alışkanlığı hipokapni denen durumla, solunum alkalozuyla sonuçlanır. Bu solunumda karbondioksit açığı demektir. Ve aynı zamanda solunum kimyasal ekseninin bozulması demektir ki bu vücut sıvılarının kimyasal eksenini de bozar. Bu olduğunda kırmızı kan hücrelerinde yeterli oksijen olsa dahi bedenin hücre dışı sıvılarının pH'ı aşırı alkoli olduğu için Bohr etkisi denir buna, araştırmak isteyebilirsiniz. Kan oksijene satüre kalır. Yani oksijeni hücrelere bırakmaz. Bu durumda hücrelerde yeterince oksijen olmaz ve oksijen eksikliği sebebiyle de A T P enerji eksikliği olur. Yanlış nefes alışkanlığı olan kişi nefesinden alamadığı enerjiyi gerçekten fiziksel enerji açığı olduğu için tabii ki daha fazla yemek yiyerek sahibi olmaya çalışır. Yoksa yorgun, bitkin hisseder.
Aşırı yemek yiyen kişilerin problemi aslında tam olarak psikolojik değildir. Daha çok fizyolojiktir. Hücresel solunumdaki oksijen açığı ve bu sebeple A T P yani yakıt eksikliği vardır, fiziksel bir açlık. Kişi iyi nefes almıyorsa aşırı yemek yeme ihtiyacı mecburiyettir. Ölmemek için aşırı yemek yer. Peki bu durum düzenli nefes egzersizleri düzelir mi? Tabii ki. Örneğin Breath Hub uygulaması içerisinde sekiz yüzden fazla nefes seansı olan uygulamayla bu uygulamayı düzenli kullandığınızda özellikle de kilo vermeye yardımcı olacak, enerji arttıracak, A T P'yi arttıracak nefes çalışmaları yaptıkça nefes alışkanlıklarınız ortadan kalkabilir. Oksijen artacağı için hücreleriniz içerisinde A T P üretimi yani yakıt üretimi artacaktır. Bir süre sonra yeme alışkanlıklarınız değişecektir. Bu şekilde bugüne kadar binlerce kişinin sadece yeme alışkanlıkları değiştiği için, sadece vücudunda o ihtiyacı olan enerjiyi, A T P'yi iyi nefes aldığı için ve hücresel solunumda yeterince oksijene ol-, oksijene sahip olduğu için aldığı için daha az yemek yiyerek çok kolay bir şekilde özellikle bu konuda bir çalışma yapmadan, özellikle bir diyet programına bile gerek kalmadan kilo verdiklerini gördüm. Çünkü bizler belli oranda eğer aşırı bir açlığımız yoksa, aşırı enerji ihtiyacı sebebiyle, hatta food craving denir ona İngilizce. Burada Londra'da çok diyetisyenle çalışıyoruz, diyetisyenlere destek oluyoruz. Özellikle aşırı yemek yeme ihtiyacını aşamayan kişilere destek oluyoruz. Eğer vücutta yeterince enerji varsa fiziksel olarak kendinizi tok hissettiğiniz için isteseniz de yemek yiyemezsiniz. Yani bir şekilde o fiziksel tokluk hissinin ne demek olduğunu birçoğunuz biliyorsunuz. Tok hissedince isteseniz de fazla yemek yiyemiyorsunuz ve dengeli bir beslenmeyle çok çabuk kilo verebiliyorsunuz. Kendiliğinden gerçekten canınız iste-, istemediği için ve fiziksel ihtiyacınız olmadığı için az yemekten ve kolayca kilo vermekten güzel ne olabilir ki? İşte elli yaşına yaklaşan bir kadınım, hala nasıl otuz altı beden kalıyorum, hala özel diyetlere gerek kalmadan istediğimi yiyerek aşırı yemek yemediğim için kalori hesabı yapmadan hala nasıl fit kalıyorum sorularınızın cevabı. Sağlıklı bir nefes alışkanlığım olduğu için bedenim ihtiyacı olan enerjinin büyük bölümünü nefesten alıyor zaten. Bu nedenle de birçok kişiye göre daha az acıkıyorum, daha az yeme ihtiyacı duyuyorum. Her istediğimi yiyorum, hiçbir zaman aşırıya kaçamıyorum. Çünkü kolayca doyuyorum, bedenim enerjiye tok ve böylelikle bedenim kilosunu kolayca koruyor. Ve food craving dediğimiz durumlar da benim için hiç olmuyor. Yani böyle işte kan şekerim düştü, bayılacak gibi oluyorum, yemem, yem-, yemek yemem lazım. Bunlar hep A T P açığı yani enerji açığı. Umarım bu bilgiler size destek olmuştur. Breath Hub uygulamasını deneyin derim eğer kilo vermekte zorlanıyorsanız ve bu food cravings, yani sürekli yeme ihtiyacınız varsa özellikle fiziksel bir probleminiz olabilir, bir enerji açığınız olabilir. En azından onu gidermek için bir an evvel Breath Hub uygulamasını yükleyip her gün düzenli nefes çalışmaları yapmanızı öneriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkür ederim beni izlediğin ve dinlediğin için. Yorumlarınız için de ayrıca teşekkür ederim. Lütfen eğer videoları beğeniyorsan beğene basmayı unutma ve kanalıma abone ol. Bir sonraki hafta çok güzel bilgilerle birlikte olacağız.